Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Almira'nın kanalındayız. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Hem Almira'nınkinden hem de e, harbiden telefondan Almira'nın hesabına aynı anda girmeyi deneyeceğiz. Evet bunu yapacağız. Değil mi harbiden?
Evet.
Tamam şimdi Almira sen tableti tut şöyle. Heh, tamam. Arka...
Şimdi arkadaşlar onlar girene kadar bir şey getirip hemen getiriyorum.
Heh. Şimdi. Şimdi harbiden sen de PK XD'ye gir.
Evet bakın. Tamam girdim.
Tamam. Ekrana al. Heh. Bakın arkadaşlar benimkinde de tablette de girer inşallah. Dur basma. Harbiden basma çık.
Ay.
Harbiden çık sen.
Sen de mi çıkacaksın?
Evet. Heh.
Ben de gireyim.
Arkadaşlar onlar girene kadar size bir şeyler.
Şimdi sende de şu oyuna gelene kadar bekle. Harbiden telefonu al şöyle getir. Heh. Şimdi 3, 2, 1.
İki, bir.
Arkadaşlar ikisinde de Almira'nın hesabını yükledik.
Birimiz mi gireceğiz yoksa ikimiz de mi almaya çalışıyoruz?
İkimiz aynı anda giriyoruz arkadaşlar şu an.
Ama seninki şu an yarımda.
Evet harbideninki girdi. Benimki de giriyor.
Şimdi,
Evet har- harbiden bekle kıpırdama harbiden.
şimdi takır takır işliyor zaman geçiyor.
Arkadaşlar tabletteki girmiyor.
Oo harbiden. Oy. Tıkır tıkır işliyor.
Sana sana hareket et demediler mi?
Tabletteki girmiyor.
Hareket etmedin.
Tıkır tıkır işliyor planım.
Almira sen tableti şöyle tutsana ekranı alacak.
Planım.
Arkadaşlar bakın bende de girdi. Aynı hesap. Göster harbiden aynı olduğunu. Bakın.
Bin Dragon 300
Dur dur ayarlara gir. Ayarlara gir. Arkadaşlar şuradan ayarlardan gösterelim. Aynı hesap.
Aynı beğeni.
Aynı hesap. Aynı beğeni.
Her like bir şey.
Bakın aynı arkadaşlar. Şöyle ekran iki ekranda alacak şekilde tut. Şimdi benimkinden devam edelim. Şimdi ilk olarak ne yapalım?
Şimdi
Oo şey yapalım.
avatar değişimi.
İlk olarak kıyafet yerine gir. Kıyafet yerine gir. Harbiden.
Bakalım iki şeye aynı anda basıyorsak ne olur?
Şimdi sen başka bir şey al. Ve ya tişörtlere gel ya da saçlara gel.
Herkes başka bir şey seçsin.
Saç boyayalım. 50
İstediğimizi yapalım.
Harbiden ne yapıyorsun?
Harbiden 50 liralık saç boya. Harbiden 50 lira saç boya. Heh.
50 lira.
50 lira var mı şurada? Heh. Şunu al. Şunu al. Ben başka sen onu al. Ben de ben de başka bir şey alacağım.
Ben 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 de ağzımı değiştireyim. Ağzım öyle olmaz.
Hayır hayır.
Hayır şunu.
Evet değiştir tamam. Ben de başka bir şey.
Karate mi giyiyorsun? A- a- Sen karateci misin ya?
Ben de ben de Nimda'yı alayım olur mu Almira?
Tamam.
Hı hı.
Tamam şimdi çıkıyoruz.
Dur bekle.
Harbiden.
Okeyle, okeyle.
Daha çıkmayalım.
Harbiden. Okeyle. Okeyle.
A bir.
Harbiden.
Hazırız.
Okey bir, iki,
Okeyle. Hadi satın al.
One, two, three, four.
Okeyle, okeyle, okeyle.
Okay.
3, 2,
iki,
Bir.
1.
bir.
Arkadaşlar aldık bakalım paramıza.
Arkadaşlar. Paramı kaç?
Paramız, paramı.
Onda elli yedi.
Tablettekine bir şeyler oluyor.
Onda elli yedi.
Sınır zaman aşırı uyardı.
Aa, arkadaşlar olmuyor.
Arkadaşlar.
Dı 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 dın.
Evet arkadaşlar olmadığını gördünüz. Ee, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.
Çok
Ee,
Görüşürüz.
güzel bir günü.
görüşürüz.
Görüşürüz.